Merhaba arkadaşlar. Ben Bedirhan, bugün sizlere doğruyu çizgi filmini
Nereye gittiler acaba?
Dinle. Ayak sesleri. Bu tarafta. Gelin bakalım.
İşte orada.
Durma, durma, sür.
Karatay, yavaş yemelisin. Çok lezzetli. Ağzın doluyken de konuşmamalısın. Hiçbir şey anlamıyorum söylediklerinden. Hı? Karatay, ne oldu? İyi misin?
Ha? Bak, çiftlik sahipleri.
Ha. Hı. Yardım etmeliyiz. Kestirmeden gidersek önlerine çıkarız.
Hmm. Hmm. Hem arkadaşlar size yakında S F G iki mod gelecek.
Daha hızlı koş Karatay. Yoksa yetişemeyeceğiz.
P S Grup iki ikinin oyunu da gelecek.
Bu aygır çok hızlı koşuyor.
Hiç merak etmeyin.
Biliyorum. Biz yetişemiyorsak çiftlik sahipleri de yetişemez.
Yakında geliyor.
Hiç sanmıyorum.
Geliyor.
Onlar arabayla takip ediyorlar.
Wow, bakın arkadaşlar.
Eninde sonunda aygır vurulup durmak zorunda kalacak. Ama biz onlardan önce yetişirsek saklanmasına yardım edebiliriz.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Evet, evet.
Geri dönün.
Evet, evet.
Çiftlik sahipleri peşinde. Gidin buradan.
Evet.
Biliyoruz. Sana yardım edebiliriz.
Ağaçların arasına girdi.
Patikadan sapma. Devam et. İlerleme hızlıdır.